Yani az önce yaptığımız şeyi yapmayacaksınız.
Ben
Harika, anlaştık. Söz. Tamam, güzel. Evet, şimdi o zaman küçük bir oyun oynayacağız. Ben üçten geriye sayacağım. üç, iki, bir diyeceğim. Tıp yapacağız ve oyun bitene kadar konuşmayacağız. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Eğer konuşursak oyuncularımız oyun oynamaz. Oynayamazlar. Tamam mı?
Oynamaz oynayabilir.
üç, iki, bir, tıp! Şu an tıp kuralına uymayanlar var. Evet, arka taraf konuşuyor. Bir daha yapıyoruz. üç, iki, bir,
Bunlar tanımadı ben. Ama işte.
Ama daha şimdi tıp yaptık. Bir daha yapalım mı son kez?